Gel de gülme, tıpkısının aynısı. Uğur Güneş meğer Al Pacino ile oynamış da haberimiz yok. Bir Zamanlar Çukurova dizisine geçtiğimiz ay ayrılan Uğur Güneş şu sıralar yeni dizisiyle gündeme geliyor. Bu arada Adana'dan geldikten sonra İstanbul'da bol bol spor yapmaya başlayan Uğur Güneş, karın kaslarını da ne kadar geliştirdiğini de sosyal medyadan takipçileriyle paylaşıyor. Oyuncunun yeni rolüne girmeden önce sıkı bir kondisyon sağladığı da göz görülmekte. Zira Uğur Güneş yeni dizisinde bir madenci oynayacak. Kol, kas, kol kaslarını da geliştiren oyuncu bir maden işçisi olacağı için şimdiden kaslarını zorluyor. Uğur Güneş, Fox T V için çekilecek olan Kanunsuz Topraklar isimli bir dizide rol alacak. Usta isim Faruk Teber'in yönetmenliğini üstleneceği Gold Film imzalı dizi için hazırlıklar sürüyor. bin dokuz yüz otuz dokuz yılında Zonguldak'ta geçen hikaye için İstanbul'da döneme uygun bir plato hazırlıkları yapılıyor şu sıralar. Uğur Güneş de dizide yanında çalıştığı maden şirketlerinin sahibinin kızına aşık bir maden, madenci olan Davut'u oynayacak. Bol bol kazma kürek sağlayacağı tahmin edilen oyuncu, şimdiden bedensel olarak da diziye hazırlandığını yaptığı paylaşımlarla da gösteriyor. Bu arada duruşu sert olsa da esprili kişiliğini de yaptığı paylaşımlarla ortaya koyuyor oyuncu. Son olarak Al Pacino'nun başrolünü oynadığı ve bin dokuz yüz seksen üç yılında çekilen sinemanın unutulmaz filmi Yaralı Yüz'e gönderme yaptığı paylaşımlarıyla güldürdü. Filmin hafızalara kazınmış bir sahnesinden alınan pozda kahve içen kişiye dikkatli bakıldığında aynı Uğur Güneş'e benzediği görülüyor oyuncunun. Sanki montaj yapılmış gibi. Ancak filmdeki o sahneden iki kare aşağıda görebilirsiniz. Fotoğrafta montaj yok. Kahve içerken gözleri, bakışı, yüzü aynı Uğur Güneş'e benziyor. Güneş de bu karedeki durumu fark edip Instagram sayfasına eklemiş ve ah ah ne günlerdi be notuyla da dalgasını geçmiş.